Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak ve soğandan yapılan bir gözleme tarifi paylaşmak istiyorum. Yapımı da hazırlanışı da çok kolay bir tarif. Hemen burada uygun kabımıza bir su bardağı ılık suyumuzu kullanıyoruz. Suyumuzun ılık olmasına dikkat edelim. Çünkü hamurumuzun kıvamını daha güzel yapıyor ılık kullandığımız zaman. Ben bir su bardağından kullanıyorum. Siz miktarını da artırabilirsiniz. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz ve tuzumuzu eriyene kadar karıştıralım. Aynı su bardağı ölçümüzle unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kıvamını ayarlayalım. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda dört su bardağı un kullandık. Böyle elimize ve kabımıza yapışmayan gayet güzel kıvamlı bir hamur elde ettik. İyice de çok kolay hazırlanışıyla. Şimdi hamurumuzu dinlendirirken biz de malzememizi hazırlayalım. İç malzemesi olarak kuru soğan ve ıspanak kullanıyoruz. Ispanaklarımızı bir güzel iki üç sefer yıkadık. Hemen ıspanaklarımızı şöyle uç kısımlarından yemeklik olacak şekilde kuru soğanımızı da ıspanağımızı da yemeklik doğrayalım. Evet, bu şekilde soğanlarımızı da yemeklik olacak şekilde bu şekilde doğrayalım. Ispanakları doğradıktan sonra soğanımızı ikiye bölüyoruz ve tekrar ortadan keselim. Biraz ince, çok da kalın olmasın, çok da ince değil. Soğanlarımızı da keselim ve ıspanağımızın üzerine koyalım. Soğanımızı da doğradık, ıspanağımızı da doğradık. Bir tutam ıspanak doğradık. altı adet de kuru soğan. Biraz kuru soğanı fazla kullandım. Hemen üzerine yarımdan bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağımızı üzerine ekleyelim. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyerek bir güzel karıştıralım. Dilerseniz içerisinde kaşar rendesi de kullanabilirsiniz veya beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Ee, kaşar ve beyaz peynir de çok lezzetli oluyor ya da böyle sade kullanabilirsiniz. Zaten ıspanak ve soğanın uyumu da gözlemenin içinde çok güzel oluyor. Soğanın böyle verdiği hafif tatlımsı bir tadı oluyor gözlemede. O da ıspanakla buluşunca Çok güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. Yapımı da oldukça basit. Siz bezenizin sayısına göre miktarını ayarlayabilirsiniz, iç harcını. Evet, iç harcımız da hazır. Şimdi gözlemelerimizi yapmaya başlayalım. Tezgahımızın üzerine hafif un serperek hemen yaptığımız hamurumuzu tezgahımızın üzerinde şöyle birkaç tur daha yoğuralım. Yoğurduktan sonra mandalina büyüklüğünde bezelere ayıralım. Bezelerimizi yapıp tezgahımızın üzerine koyduk. Toplamda on üç adet beze yapmış olduk. Şöyle dıştan iç kısma doğru bezelerimizi bu şekilde ve avuç içimizde yuvarlayalım ve böyle bezeler elde edelim. İlk yaptığımız bezeden başlayarak böyle elimizle hafif bastıralım. Tekrardan üstüne un serpip açmaya başlayalım. Pasta tabağı büyüklüğünde açarsak gayet iyi olacaktır. Evet, bu şekilde açmaya devam edelim. İlk hamurumuzu açtık. Açtıktan sonra ben hemen pişirmiyorum. Böyle açıp iki üç tane daha yapıyorum ve ondan sonra pişirmeye başlıyorum. Hem o arada da hamurlarımız, açtığımız böyle hamurlarımız dinlenmiş oluyor. iki üç tane daha açalım bu şekilde ve sonra pişirmeye başlayalım. Tavamızı ocağımıza aldık. Böyle biz de açmış olduğumuz hamurumuzu iç kısmına yerleştirelim malzememizi. Şöyle yeteri kadar iç kısmına koyalım. Tavamızın altını açalım. Orta ateşte pişirirsek gözlemelerimizi gayet güzel olacaktır. Evet, şu ucundan tutarak diğer ucuna doğru birleştirelim. Şöyle parmak uçlarımızla bastırıp yapışmasını sağlayalım. Bu şekilde gözlemelerimizi pişirelim. Gözlemelerimiz pişiyor. Böyle tavamıza uygun tavaya ikili olacak şekilde pişiriyorum. Ben şöyle gözlemelerimizi piştiğinden emin olduktan sonra gözlemelerimizi çevirelim. Gözlemelerinizi ister tereyağı, ister margarin, ister sıvı yağla böyle pişen tarafını yağlayalım.
Gözlemelerimiz pişti. Diğer tarafını tavada yağladık. Tavadan aldıktan sonra da diğer tarafını böyle tabağımıza aldıktan sonra yağlayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir lezzet oldu gözlemelerimiz. İster kahvaltıya, hafta sonlarında, ister akşam yemeğine de yapılabilecek bir lezzet. Yanına bir çay, zeytin, peynirle de güzel bir ana yemekte olabilir. Akşam yapılan kahvaltılarda bazen sabah yapılan kahvaltılardan daha da lezzetli olabiliyor. Şöyle de size yumuşaklığını göstereyim. Pamuk gibi yumuşacık bir gözleme oldu. Ispanağımız da soğanımız da gayet güzel pişti. Muhakkak denemelisiniz diyorum. Bu soğanın verdiği tat, tekrarlıyorum. Hafif böyle tatlımsı bir lezzet gözlememize lezzet katıyor. Çok da pratik, çok da hızlı bir şekilde yapılabilen bir tarifimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak da destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.